Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuval boyayacağım. Bu benim ilk tuvalim olacak. Sizlerle birlikte yapmak istedim. Haydi tuvalile başlayalım. Evet, boyamaya başladım. Boyuyorum yavaş yavaş. Şu şekilde. Süngerle boyuyorum ben ay kısmını. Fırçayla değil de süngerle boyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fırçayla boyamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğin şu küçük detaylarını boyuyorum. Şu an şu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kurtumuza kontür çekiyorum şu şekilde. İçine azıcık boyadım. Böyle. Ve kurt da bitti arkadaşlar. Şimdi şu arka planları boyayacağım. Gördüğünüz gibi. Onları da boyuyorum. Ve burası da bitti arkadaşlar. Görürsünüz. Fırçada kalanları buralara sürdüm. Şuralara. Ama zaten oralar gözükmeyeceği için sürdüm. Fırçadakiler boşa gitmesin diye. Bu kurt ve bu şey dağ gibi yer siyah. Bu arka planda siyahtan bir tık açık renk olacak. Şimdi onları boyayacağım. Arkadaşlar, bu arka planı da boyadım iyice böyle. Şuraları daha böyle kontur çekerek boyayacağım. Şimdilik bu kadar. Böyle. Evet arkadaşlar, son olarak böyle oldu tablom. Şuralara kuş da eklemeyi düşünüyorum. Şöyle. Görüşmek üzere.